Bu hafta İstanbul'daki küçük semt turlarından hepinize merhaba. Biliyorsunuz ara ara çeşitli semt turları yapıyorum. İstanbul'da olduğumuz zaman İstanbul'u keşfediyorum. Ara sokakları geziyoruz. Bugünkü durağımız Galata. Galata deyince aklınıza ne gelir? Dar sokakları, her sokağın Galata Kulesi'ne çıkan Galata Kulesi manzaralı sokakları. Bu hafta biz iki arkadaşımız Murat ve Dilek'le kendimizi Galata sokaklarına attık. Arabasız gittik oraya, metro ile gittik. Çünkü otopark orada gerçekten sorun. Havanın yağmursuz olmasına dikkat edin. Onun dışında tabii ki baharda ve yaza doğru tadı çok daha keyifli oluyor. Yağışsız her günde tavsiye ederim. Yani Galata turu ile İstanbul'un da gözler önünde ama saklı güzelliklerine bir yolculuk yapmış oluyoruz. Ve beni çok şaşırtan bir şey oldu. Birazdan izleyeceksiniz zaten. Ara sokaklarda inanılmaz, kendinizi Avrupa'da hissedeceğiniz inanılmaz güzel kafeler, coffee shoplar, dükkanlar, sürpriz bir şekilde karşınıza çıkan sergiler, plak dükkanları. O yüzden gezmeye doyamayacağınız, bütün gününüzü çok verimli ve keyifli geçireceğiniz bir turla karşınızdayım. Galata Kulesi de terasından panoramik bir boğaz manzarasına sahip 14. yüzyıldan kalma Galata Kulesi ile bir sembol olmuş tabii ki, herkes bilir. Onun çevresini de çok şık dükkanlar, barlar, kafeler, restoranlar çevreler. Semti asırlık sinagoglar, kiliseler ve camiler süsler. Galata Mevlevihanesi'nde ise sema gösterileri sunulur. Şimdi hazırsak başlıyoruz. Önce sizi güzel bir kahveciye götürüyorum. Adı Eugenie. Şimdi izliyor olacaksınız. Siz izlerken ben Eugenie'nin hikayesinden bahsedeceğim aslında. Eugenie İstanbul, Galata'nın tarihi dokusu en zengin sokaklarından biri olan Lüleci Hendek'te bulunuyor. Papadopoulos apartmanının altında yer alan bir dükkan. Tarihi bir dokuda yer alan mekanımızın kuruluş hikayesi de 3. Napolyon'un eşi Fransız İmparatoriçesi Eugenie'nin Sultan Abdülaziz'i Beylerbeyi Sarayı'nda ziyaretine kadar dayanıyor. Beylerbeyi Sarayı'nda Sultan Abdülaziz'in Eugenie şerefine verdiği davetteki yemek ise bu dükkanın menüsünün bir ilham kaynağı oluyor. Bu davette yer alan hünkâr beğendi, çerkez tavuğu, ekmek kadayıfı gibi yemekler günümüze uyarlanarak bu dükkanın şefiyle menüye oluşturulmuş. Ana menünün kalemlerinde. Ama biz gündüz gittiğimiz için burada bambaşka bir şey tercih ettik. Ekşi mayalı ekmeklerle, yan dükkanında Urban Bread var. Oraya da uğradık. Oradan alınan ekmekler, kruvasanlarla yapılan bir kahvaltıyı deneyimledik biz aslında. Memnun kaldık mı? Bizi en çok etkileyen karamelize soğan üstü iki göz yumurta olan tercih oldu. Onun dışındaki yediklerimize wow diyemeyeceğim. Bir de bizi üzen bir şey oldu. Kruvasan yok dediler. Sonra yandaki Urban Bread'e giriyoruz. Urban Bread'de kruvasan var ve kruvasanları orada alıyorlarmış. Ama iki tane personelin anlaşamamasından dolayı orada bizi kruvasandan da mahrum ettiler. Yani yine personelden dolayı mutsuz olunan bir durum.
Mekan için bir şey diyemem. Ve benim kişisel önerim hani ekşi mayalı ekmek çok güzeldi. Benim tercihim ekşi mayalı ekmek, yanında reçel ve tereyağı oldu. Kendimi böyle dedim Galata sokaklarında böyle bir Fransız kafesinde hissedeyim diye onu sipariş ettim. Ama yani reçel bir özelliği maalesef yoktu. O marmelat ya da reçel hani ya da ev yapımı reçel. Öyle bir hissiyat vermedi. Tereyağı da keza etkileyici bir tereyağı değildi. Yani günün sonunda keyifli, hikayesi güzel bir dükkan. Mutlaka uğrayın ve siz de tadın. Biz gündüz tercih ettik. Siz belki akşam 6'dan sonraki ana yemek menüsünü tercih edersiniz. Devam edelim o zaman. Bu Lüleci Hendek'te çok tatlı dükkanlar var, seramikçiler var. Cool Man diye bir tane dükkan var. Erkeklere özel aksesuarlar yapıyor, takılar yapıyor. Çok keyifli bir dükkanda. Oraya girdik. O sokakta boydan boya yürüdük. Lüleci Hendek sokakta bir ileri bir geri yürüdükten sonra şimdi Galata Kulesi'nin oraya doğru yürümeye devam ediyoruz. Orada notlarımın arasında olan, aslında birçok kez o sokaktan geçmişizdir ama bu dediğim yere bence aranızda da giren olmamıştır. Barnathan apartmanına gidiyoruz. Bu apartmanda ne var? Girişinde bir kahveci var. Arka bahçesinde yine kahvenizi içebileceğiniz, içkinizi içebileceğiniz bir arka bahçe kafesi var. Karşılama çok güzel, ilgi çok güzel. Birinci katında dönem dönem farklı sergilere yer veriyorlar. Biz de bir tane sergiyi yakaladık. Onu da gezdik. Ama öncelikle size bu Barnathan'ın hikayesini anlatmak istiyorum, söylemek istiyorum. Barnathan, Galata bölgesinde 19. yüzyıl sonları itibariyle inşa edilen apartman konutların ilk örneklerinden biridir ve bu apartman tarihin tam içindedir. Sizi de tarihin tam içine çeker. Kökeni yüzlerce sene önceye dayanan tarihimizi binanın girişinde bir tarafında 1892 ve diğerinde 1893 tarihleri, hemen yanlarında ise Musevi takvimine tekabül eden 5652-5654 tarihlerinin yazdığı taş işlemelerini göreceksiniz. Zamanın gizemli kesitlerinde nice anılar sofranıza eşlik etmekle birlikte buranın rooftop barına çıkıyoruz. Galata Kulesi elinizde tutacak kadar uzaklıkta nefis bir manzaraya sahip. Misafirlerinin çoğunu yabancı insanların oluşturduğu güzel bir rooftop bara gittik biz. Burada keyif yaptık. Burada biraz dinlendikten sonra birinci kattaki sergiye gidiyoruz. Bizim yakaladığımız sergi İstanbul ve Boğaz kıyılarına Pitoreks Seyahat. Burada da ressam, mimar ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Sultanı 3. Selim ve kız kardeşi Prenses Hatice Sultan'ın resmi mimarıdır. 18 yıl İstanbul'da yaşayan Mimar İstanbul'un detaylı manzara çizimleriyle ünlüdür. En etkili eseri de 1819'da Fransa'da Bosfor adıyla yayınlanmıştır. Yani bayağı etkileyiciydi. Tarihin ayak izlerinde, dünyanın en lezzetli ve en renkli şehrinde, Galata Kulesi'nin huzurunda keyifle ve lezzetle tekrar buluşmak dileğiyle. Abone olmayı unutmayın, like etmeyi unutmayın, beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.